Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere ödeme yapan bir web sitesinin tanıtımını yapacağım. Video izleyerek kazan. Öncelikle arkadaşlar kayıt ol seçeneğinden kayıt işlemimizi gerçekleştiriyoruz. İşte kullanıcı adı, mail, şifreler, bunları gönder deyip aktivasyon mailimizi yaptıktan sonra kayıt işlemini gerçekleştirmiş oluyoruz. Ben daha önce kayıt olmuştum. Buradan hemen girişimi yapıyorum. Şimdi arkadaşlar burada yapmamız gereken şeyler şunlar arkadaşlar. Sol tarafta puan kazan bölümü var. Burada YouTube, Instagram, site trafik, link kısıtlama seçenekleri var. İşte bunlar bize para kazandırıyor. Bunları yaptıktan sonra arkadaşlar bakın bakiye var burada. 10 TL, minimum 10 TL'ye ulaştığınızda hemen istediğiniz IBAN numarasına, hesabına para çekebiliyorsunuz. Peki nasıl kazanıyoruz? Hemen ona bakalım. Burada gördüğünüz gibi kalp işareti var. Bakın bir tane örnek yapacağız. 56 kalp var burada. Puan kazan bölümüne girdik. Örneğin mesela YouTube izle puan kazan bölümüne girelim. Bir tane video açalım mesela. 20 puanlık bir video. Yani 20 coins. Başlatıyorum. Video biraz başlamadı. Evet. Evet, sayaç işlemeye başladı. 30 saniye boyunca videonun açık olması gerekiyor. 30 saniye sonrasında arkadaşlar 20 coins hemen hesaba aktarılacak. Şimdi 30 saniye bekliyoruz. Evet, süre doldu. Diğer videoyu izlemek için buraya tıklayana bastığımızda gördüğünüz gibi bakın kalp 56 idi, 76 oldu. Bunun dışında YouTube'da video dışında abone ol, yorumla izle, YouTube izle, abone ol seçenekleri de var. Instagram beğenme kısmı da var arkadaşlar. Ve en çok kazandıran da link kısaltma. Burada ciddi puanlar alabiliyorsun. Bakın 70 puan var, 40 puan var. Bunları da yaptıktan sonra arkadaşlar puanlar alıyoruz. Mesela 15 puanlık onu bir yapalım. Hemen bastık. İptal diyoruz. 5 saniye geçmesini bekliyoruz. Linke git diyoruz. Linke git diyorum tekrar ve gördüğünüz gibi bakın hemen puanımızı aldık. Bunları kapatabiliriz.
Sayfayı yenileyelim. Hemen puanımızı görelim. 91 puan. Evet arkadaşlar, bunları yaptıktan sonra arkadaşlar para çekme bölümüne geliyoruz ve bakiyeye, yani puanı bakiyeye dönüştür diyoruz. Buradan yazıyoruz. En az 1000 puan olması gerekiyor. Çevirdiğimizde arkadaşlar direkt hemen bakiyeye yansımış olacak. Ödeme kanıtlarına bakalım. Bakın ödeme kanıtlarında şu ana kadar 3147 ciddi bir rakam ödemiş. 282 tane ödeme yapmış arkadaşlar. Burada benim de bakın şurada 10.31 var. Benim aldığım ödeme. Yani arada işte boş vakitlerinizde buradan tıklama yaparak, video izleyerek, beğeni yaparak para kazanabilirsiniz. Çok kısa süre içerisinde hesabınıza parayı gönderiyor. Şurada günlük bonus var. Ona basmadan önce mesela diyor ki en az 100 etkinlik al diyor ve günlük 500 puan alıyor. Onun dışında bakın arkadaşlar burada çok var. Mesela bir talep edelim. Ben mesela ne yapmışım? 100 etkinliğe ulaşmışım. Talep ettim. Bakın 50 puan verdi. İşte 250 talep ettik. Onu da verdi. Bakın hemen görüyoruz. Puanlarımızı gördüğünüz gibi 491 oldu. Burada VIP günde veriyor 2000 etkinlik izlediğimizde. Bunlar da güzel seçenekler arkadaşlar. Benim söyleyeceklerim bu kadar bu siteyle ilgili arkadaşlar. Bu videoyu izledikten sonra arkadaşlar kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz sevinirim. Teşekkür ederim. Kolay gelsin.